Luna Medya ve Ratel Medya sunar.
Ve sıradaki ödülümüz Yılın Ekonomi Haber Sunucusu Ödülü A Para. Seans öncesi program sunucusu Şafak Tükle Uysal'a gidiyor.
Sayın Uysal.
Ödülünü vermek üzere Luna Food Kurumsal İletişim Direktörü Sayın Özgür Kani'yi bir kez daha sahneye davet ediyoruz.
Bitmiyor.
Sahnede yürürken bir nefes kesiliyor değil mi?
A para. Kesildi. Bulacağım ama bir diyaframımı bulayım. Efendim mutlu akşamlar. Çok teşekkür ediyorum Ratel Medya'ya ve Luna Medya'ya bu ödüle layık gördüğünüz için. Elbette emeklerin takdir edilmesi muhteşem bir duygu. Üzerimde emeği olan tüm yöneticilerime ve ekip arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum ve A para için alıyorum. Teşekkürler.
Ne güzel aldınız ödülü valla.
Alkışlama var.
Çok iyi oldu. Biz de A Para çalışanlarına, tüm ekibinize saygılar sunuyoruz. Başarınızın devamını dileriz.
Çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.